Ben şimdi Amerika'da Trump'la resim çektirmek için insanlar gidiyor. Bana da onu söylediler. Ben dedim ki ya bir pozisyon olursa yaparız da ben resim çektirmek için kimsenin yanına gitmem. Benim Trump'ım Türkiye'de. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın izinden gidiyoruz. Onun teçhizatından geçtik. Bu konuda da temizlik konusunda da sonsuz iradesi var. Konuşmamda söyledim. Tekrar da şükranlarımı sunuyorum. Onun desteği bizim için çok önemli. Elbette ki bunu biz, bu göreviniz ya. Ben konuşmamın içinde de söyledim. Bu işten en çok muzdarip olan kulüp başkanlarından bir tanesiyim. Ama hiçbir illegal yola başvurmadan kulüp başkanlığı yaptık. En sonunda çıldırarak kulüp başkanlığına ayrıldık. Bunların, bunları ben e, keşke bütün herkesten beraber otursak da son kırk yılda Türk futboluna yaşanan ahlaksızlıkların hepsini de çıplaklığıyla ortaya koysak. Herkes de itirafta bulunsa da Türk futbolu tam manasıyla temizlense.